Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Başak Burcu'na. Bakalım Başak Burçları iki bin yirmi iki Mart ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. Ee, dilekleriniz gerçekleşir. Sağlığınız yerinde olur inşallah. Sevdikleriniz yanınızda. Evet canlarım, ilk defa izleyenler için e, hatırlatmamı yapayım kartlarımı karıştırırken. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız gelecek olan e, pardon kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. E, ayrıca zil butonunu da aktif etmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız sevinirim. Özel bakımlar yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Hem kanalımın hem de Instagram sayfamın açıklamalarını videoların altına bırakıyoruz. Oradan bulabilirsiniz. Evet, iyi seyirler. İnşallah beğenirsiniz. Bu arada nasılsınız? Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Umarım iyisinizdir. Evet, bakalım Başak Burçları. Asılan adam. Bir şeyleri belki de çok uzun süredir bekletiyorsunuz. Ya da bekliyor. Olmuyor. İlişki, iş, kariyer, eğitim, sağlık, yatırım, her neyse. Diyor ki e, yöntemini değiştir, bakış açını değiştir. Değişecek, düzelecek, zamanı gelmiş. Ve e, dualarınız var. Bakın dua kartı, bol bol dua edin ya da ediyorsunuz. Dualarınızın duyulma vakti, kapılar açık. E, duyuluyor, yardım alacaksınız, merak etmeyin diyor. Belki ahlaki değerlere çok sadıksınız, bağlısınız. Kurallara bağlısınız. E, ve hızlı gelişmeler var bakın hayatınızda. Kılıç şövalyesi, ani bir olay.
gelişebilir. E, dikkatli olun, kazalar olabilir, tartışmalar olabilir. Şu ara belki çok sinirlisiniz ya da bir şeyler ağır gidiyordu, artık hızlanıyor. Aniden değişim olacak. Ve e, para kralı çıkmış, tılsımların kralı. Belki hızlıca bir iş, belki ilişki, belki kariyer, belki eğitim, belki sağlıkla ilgili bir sorun sağlam bir şekilde gerçekleşecek diyor. Ya da iyi bir ilişki çıkabilir karşınıza. Ama her neyse çok hızlı gelişmeler var bu konuda. Bakın şu an belki sağlık olarak kötü durumdasınız. Psikolojik olarak e, da olabilir. Çok e, yorgun, bitkin, üzgün, kırgınsınız. Acılar yaşamışsınız, kılıçların onlusu ve her şeyin bittiğini, asla düzelmeyeceğini düşünüyorsunuz. Ama ufukta ışık var, siz görmüyorsunuz. Doğmak üzere. Yani böyle bir kötü dönem hayatınızdan çıkıp gidiyor. Belki büyük bir bitiş yaşanacak gerçekten ve artık refaha çıkacaksınız. Ve tılsımların dokuzlusu, bu da onu ifade ediyor. E, ters giden işinizse geliriniz artıyor. Durumunuz düzeliyor. Belki kendi işinizi yapıyorsunuz, serbest meslekle uğraşıyorsunuz. Geliriniz gerçekten yükselecek, yaptığınız iş e, bayağı iyi gelir getirecek. İlişki ise çok iyi bir ilişki. Kariyerde e, aynı şekil, eğitim aynı şekil, güzel bir gelişme, karlı bir yatırım olabilir. Ve bakın değneklerin ası e, bir mucize gerçekleşecek hayatınızda, hiç beklenmedik ateş enerjisinde ve çok çabuk. Bu ilişki, iş, kariyer, eğitim, sağlık tabii ki hepsi içinde. Ve diyorum ki e, kılıçların beşlisi, dedikodu, dedikodular, entrikalar, e, iftiralar, hilekarlık, düzenbazlık, bunlar ya size karşı yapılıyor ya da siz böyle yapıldığını düşünüyorsunuz. Ama diyor ki bunun sonucuna bel bağlama. Seni manen daha zenginleştirecek bir yaklaşım düşün. Ve kupaların onlusu, gerçekten hayatınızda güzel bir e, tamamlanma yaşayacaksınız. Ya kendinizi emniyete alıp bir e, ev alabilirsiniz evliyseniz. Belki ev almayı düşünüyorsunuz. Belki iş kurup kendinizi emniyete almak istiyorsunuz. Ya da bekarsanız evlenmeyi düşünüyorsunuz. Her neyse konunuz, niyetiniz, mutlaka emniyette olacaksınız diyor.
Ve kupa kraliçesi, şu ara duygusalsınız. E, haberci rüyalarınız olabilir. E, hayalleriniz var, fazlaca hayal kuruyorsunuz, oturmuşsunuz, düşünüyorsunuz. Sezgiler yüksek. Ve evet diyor ki uzun zamandır beklenen bir fırsat karşınıza çıkacak. Bu toprak enerjisinde sağlam bir e, fırsat, iş fırsatı, yatırım fırsatı, eğitim fırsatı, ilişki fırsatı. Çok güzel bir fırsat. Belki de sağlıkta da kalıcı bir çözüm. Ve dualar ediyorsunuz. Ee, olduğunuz yerden belki çekip gitmek istiyorsunuz, kaçmak istiyorsunuz. Bu iş, ilişki, kariyer, eğitim artık neyse e, yer değiştirmek, belki de bir gidiş enerjisi var. Ya da e, işte hırsızlık olabilir, bir şeyler çalınmış olabilir. Öyle de bir sorun var orada. Ve hızlıca güzel gelişmeler olacak diyor. Bakın toprak enerjisi çok fazla. Siz de toprak burcusunuz. Para prensi, güzel fırsat, elle tutulur. Aniden çıkacak bir fırsat zaten. Geç, genç bir enerji, kalıcı bir ilişki, kalıcı bir iş, kariyer, eğitim, sağlık her neyse çok iyi olacak fırsat, hem de hızlı olacak. Ama siz e, bakın soğuk bakıyorsunuz, olmayacağını düşünüyorsunuz. Ama yapacağınız her neyse yatırım, para, artık kariyer, iş, e, aklınızı kullanacaksınız. E, olmayacağını düşünüyorsunuz ama olacak diyorum. O güzel bir yatırım da olabilir, iş, ilişki de olabilir, kariyer de. Her şeyin bittiğini düşünüyorsunuz. Dedim ki ufukta ışık var. Kötü bir dönem gerçekten bitecek hayatınızda. Kendinize güvenin. Ee, istediğiniz her şeyi yapabileceksiniz. Öyle diyorum. Zaten siz kendinize güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim diyorsunuz. Ve sabırsızlık var burada. Sabırsızlanıyorsunuz. Ee, aslında tuttuğunuzu koparan insanlarsınız. Ağzınız güzel laf yapıyor. Hayatınıza size yardım edecek insanları çekebilirsiniz. Bir şey için çok sabırsızlanıyorsunuz. Bu bir e, iş, kariyer, eğitim ya da e, gelir. Çok güzel olacak diyorum ve mucize gerçekleşiyor ve hızlı hızlı haberleriniz var. Bakın.
Bir mucize gerçekleşecek, gerçekten bir fırsat, yeni bir iş, yeni bir ilişki, yeni bir kariyer, yeni bir eğitim ya da yeni bir sağlıkta bir fırsat ya da yatırımda bir mucize. Hızlı hızlı haberleriniz var. Çok hızlı gerçekleşecek bu olaylar. Ama sizin kafanız çok karışık, bir türlü karar veremiyorsunuz. Ee, belki daha önce aldatılmalar yaşadınız, şey entrikalar döndü, dedikodular falan vardı. Bu konuda hala kafanız çok karışık. Ama diyor ki aslında çözebileceğim bir sorun. Mutlaka e, bir e, anlaşma sağlan, sağlanacak. Ve e, evet, ailede büyük bir bitiş var, değişim var. Ölüm kartı e, bütün burçlara çıktı. Herkesin hayatında büyük bir değişim olacak. Yani e, kötü bir dönem bitecek, yepyeni bir dönem başlıyor. Hani e, kötü giden bir ilişki bitebilir, e, bir evlilik, bir kariyer, bir eğitim, sağlıkta bir durum varsa bitebilir ya da aileden birini kaybedebilirsiniz diyorum maalesef. E, olabilir. E, her şey bizim için. Ve kafanız çok karışık. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Nasıl bir karar vereceksiniz? Ee, yapmak istedikleriniz var bir sürü belki ama hangisinde karar kılsam diye düşünüp duruyorsunuz. Size diyor ki niyetinde odaklan, mutlaka gerçekleşecek, ayağına gelecek. Karar verme zamanı. Artık bu kararsızlığı yenmen gerekiyor. Ve evet, çok güzel bir telefon alacaksınız. Çok sevineceksiniz. Belki de uzun zaman beklediniz bu telefonu. İş, ilişki, kariyer, eğitim artık neyse. Çok sevineceğiniz bir telefon. Ve evet, e, dualar ediyorsunuz. Belki taşınmak, belki ilişkiden kaçmak, belki e, işten, kariyerden ama sevineceksiniz. Bakın bol kazanç var, burada mutluluk var, bolluk var. E, kupaların dokuzlusu memnuniyet. Evet, yatırım mı yapmak istiyorsunuz? Para kraliçesi yapacaksınız ve hızlıca gerçekleşecek bu. Ya iyi bir iş, ya iyi bir kariyer, ya iyi bir eğitim, ya iyi bir ilişki. Ee, bakın kendi işinizi de yapabilirsiniz.
Evet, bu aralar biraz e, duygusalsınız demiştim. Oturmuş düşünüyorsunuz. Sezgileriniz güçlü, bir şeylerin dürüst olmasını istiyorsunuz, düzgün olmasını istiyorsunuz. Yapacağınız bir yatırım, e, kuracağınız bir iş, bir, bir ilişki bayağı e, yoğunlaşmış düşünüyorsunuz. Evet, kendinize güveniyorsunuz dedim. Büyük bir bitiş var, bir üzüntü, sorun hayatınızdan çıkıp gidecek. Bakın bir konuşma yapacaksınız. Bütün bulutlar dağılıyor. Siz yeter ki kendinize güvenin. Niyetiniz her neyse e, değişecek. Ve Joker kartı, yeniden başlangıç var hayatınızda. Yeni bir dönem, yeni bir e, gelişme. Sıfırdan ayaklarınız yerden kesiliyor. Güzel bir şey var. Ve bakın mücadele veriyorsunuz. Pes etmeyin sakın bu mücadelede. Sizi çekemeyen, kıskanan, istemeyen insanlar olabilir yaptığınız işte. E, kariyerde, eğitimde de aynı şekilde sınava girebilirsiniz. Sınavda rakipleriniz olabilir. Ama diyor ki pes etmezsen kazanacaksın. Birçok rakibin olabilir. Ee, ama sana hiçbir şey yapamayacaklar. Sen avantajlısın. Evet, burada bir üzüntü var, kalp kırıklığı var, gözyaşı var, endişe var. Belki geçmişten gelen bir acı, belki aile içinde bir sorun, belki ilişkide, belki kariyerde, belki eğitimde üzüntü, ummadığınız insanlardan alınan darbeler ve seziyorsunuz bir şeylerin değişeceğini, sezgileriniz çok güçlü. Ee, belki de büyük bir bitişin yaklaştığını düşünüyorsunuz. Umarım güzel bir e, değişim olur hayatınızda. Küllerinizden yeniden doğacağınıza emin olun. Gelecek olan yaşam bakın size selamet getirecek. Ee, daha mutlu, daha huzurlu, bolluk, bereket içinde yaşayacaksınız. Mucizevi bir kapınız açılıyor. Kesinlikle hayatınızda bir dönem kapanıyor. Ve mucizevi bir gelir kapısı, selamet kapısı sorununuz neyse sevgili Başaklar.
Yani her şey insanlar için. Kayıplar da yaşayabiliriz ki ben geçen ay iki yakınımı bir hafta arayla kaybettim. Aile büyüklerimizdi. Ee, oluyor. Yani olmayacak diye bir şey yok. Her şey bizim için. Ama yeter ki biz sabretmesini öğrenelim. Ve e, birinci çakra diyor. <clears throat> Kök çakrasında sorun olanlar olabilir. Dikkatli olun. E, kök çakrası üreme organı da e, sorun olan e, baylar, bayanlar, yani eriller, dişiller olabilir. Sorun yaşayabilirsiniz. E, dikkatli olun derim. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. E, umarım beğenmişsinizdir. E, beğendiyseniz, abone olursanız çok sevinirim. Emeklerimize karşılık. E, ayrıca e, zil butonunu da aktif ederseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Tabii ki bu hatırlatmam ilk defa izleyenler için. Benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Ee, orayı da izleyip abone olursanız sevinirim. Ee, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ee, hem kanalımın hem Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. İyi ki varsınız. Hep de olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Güzel beğenilerinizi ve yorumlarınızı da e, esirgemezseniz çok sevinirim. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.